Size çok güleceğiniz, acayip kahkaha atacağınız bir tane tatlı getiriyorum. Çünkü ben de kahkaha atıyorum bunu gördüğümden beri. Şöyle ki, te, evet, aynen
Kahkaha tatlısı mı yoksa bu?
O yüzden mi kahkaha?
aynen şöyle, e, aynen aynen ben de hiç beğenmedim.
Çünkü hiç hoş gözükmüyor Arzum Hanımcığım.
Hatta çıkartmak bile istemedim. Dedim ki, hayır yemeyeceğinizi düşündüğüm için hani beğenmediniz ya.
<laughs> Yok çadır ama tadına bakmak zorundayız.
Ha, tamam.
Şimdi onlar görüntü olarak beğenmediler ama belki tad olarak beğenebilirler.
Hani beğenmediler ya.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bunun üstünde, üstünde hani jöle dedik ya.
Limonlu bir şey.
Jöle görebiliyor musunuz?
Hı, jöleli.
Hayır göremiyorum da jöle neyle yaptı onu çok merak ediyorum.
Jölesi tutmamış o zaman. Hazır.
Bu şey mi?
Birazdan söyleyeceğim ben.
Limon jöleli muhallebi.
Ha yok, gerçek limon.
Ha, limon jöleli muhallebi bu. Limon jöleli.
Gerçek gerçek limon rendelemiş.
Sıcaktan jöle mi olmadı yoksa?
Dur bak şimdi tabak gelsin.
Tamam, limon rendelemiş bunu ama.
Ben şey ama e, bu tatlı ile ilgili kendimi savunmayacağım. Olmadığının çok farkındayım. Riske girip hiç denemediğim e, bir tatlıyı denemek istedim.
Şöyle. Anladım. İlk defa yaptınız. Ee, Güler üstündeki üstündeki jöleyi sordu.
E, sizi efendim limon kabuğu,
Çünkü dedi ki ha,
Şuraya koyabilir miyiz Arzum Hanım?
limon suyu sıkılıyor.
Yana koyun.
yok yorumunda şöyle açıklayayım.
Aslında tabii.
Yorumunda dedi ki e, bana dedi dün bici bici için dedi gıda boyası kullandığımı söyledi dedi.
Ben demedim. Ben gıda boyası.
Siz siz dediniz, e, sağlıklı bulmuyorum dediniz.
Gıda boyasını sağlıklı
Hayır, ben
Ben dedim.
bulmadınız.
Siz dedin.
demedim.
Ben
Hayır.
O da dedi, hayır o da dedi, gıda boyasını
sağlıklı. Ha, o da dedi.
Ben gıda boya soru
dedi.
Siz ki plastiğe bile dikkat ediyorsunuz ya masada.
sordum. Hayır, pla, hayır, hayır gıda, evet ona çok dikkat ediyorum ama size sadece soru olarak eleştirmedim.
Gıda boyasını eleştirmediniz mi? Peki e, o bugün bunun gıda boyasından yapılacağını düşünmüş.
Evet ondan düşündüm.
Ha yok, hayır hayır. Normal limon sıkılarak yapılıyor. Ben de alternatif olarak hani ne yapabilirim diye düşündüm. Hiç yapmadım. Hani riske girdim biraz.
Ha, üstündeki gıda boyası değil o zaman normal
Ee,
Yok limon sıkılmış.
limon.
normal limonu sıktım.
Tamam anladım.
Biraz kabuk rendelendi. O şekilde ama ben de hakikaten ilk defa denedim.
Peki.
Aslında böyle bir şey yapmamalıydım. Öyle
Neden bu kadar riske girdiniz?
E sonra da kolaya kaçtı derdiniz kadına.
farklı bir tat. Ha, yani
Ama hayır hiç yapmadığı
İşte riske girdi.
şöyle fa evet.
şeyler olmuş ya hani o yüzden söylüyorum hani yapamadığı şeyler de olduğu için.
İşte farklı bir tat e, size sunmak, farklı bir tat sunmak istedim.
Peki sunumunu alalım biz bir de bir yandan konuşurken tadına. Evet ilk kez.
Aynen aynen. Ben bugün hani bilinen böyle sürekli herkesin hani yap.
Kız anam sen de ilk risklere mi girmek istedin?
Ya öyle oldu biraz.
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim.
Evet çünkü e,
Arzum Hanım her şeyi risk, risk alarak yapmışsınız ama. Yani
Hele koy, hele koy.
Tat olarak yorumlarınızı alayım daha sonra konuşacağım. Güler.
Normal muhallebi herhalde öyle geldi ama limonlu falan geldi. O şey güzeldi.
Ekşili bir tat.
Yani şunu sorayım, görüntü ve sunum dışında tat olarak nasıl?
Ben ekşiyi çok seviyorum. Ben eşkiyi sevdiğim için şey olarak beğendim. E- Eşkiyi seviyorum çünkü.
Beğendim. Göleser abla.
Vallahi ben beğenmem ne tadını ne ekşiliğini şeye benziyor. Sütü mayalasında peynir ola ya aynı ona benzemiş.
Peki Vildan.
Ya sanki limonu sıkıp hani salataya limon sıkarız ya çok affedersiniz.
Haklısınız. Bence, bence de öyle.
Limonu suyunu dökmüşsünüz sadece.
Evet. Aynen.
Duygu
Aynen
Başka hiçbir şey
Hanımcığım.
öyle.
yok yani çok
Tek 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 tek.
Ya ben de ekmek bandırmayı düşünüyordum yani.
Tad olarak nasıl olmuş?
Yok, beğenmedim. Çok aşırı bir böyle bir asitlik var.
Evet ben evet.
Sanki bozuk gibi.
Keşke keşke denemek zorunda kalmasaydınız.
Arzum Hanımcığım elinize kolunuza sağlık.
Afiyet.
E, muhallebinin kendisi olarak evet muhallebi tadı güzel. Şekeri mekeri gayet güzel. Yalnız senin bundaki yok.
Limonu vaktinden va- e, limonu sıktım.
Sen bu limonu üç gün sonra da döksen bu böyle olur. Senin hatan neydi biliyor musun? Hanımların hiçbiri bunu söylemedi, bilmiyorum artık nasıl yemekten anlıyorlarsa.
Nişasta mı koymadım?
Heh, ben dedikten sonra söyle. Sen jöle yapacağım dedin. E jöle nerede? Sen limonu sıktın döktün üstüne. O limonu nişastayla açıp kaynatıp limonu pişirip o muhallebi gibi olup da üstüne yayman gerekmiyor muydu? Jöle dediğin öyle olmaz mı?
Kesinlikle katılıyorum. Ben zaten dedim ya ilk defa hayır yok ilk defa deniyorum dedim ya, tarif de böyle, haklısınız.
Hani tarifte de bu böyle değil. Anladın mı? Hani sadece şuna şaşırdım. Yani brownie gibi zor tatlıyı yapan biri bunu nasıl böyle yaptı?
Ben çünkü e, hani yemiyorum, ilk defa hani denedim.
İlk defa olduğundan dolayı. Anladım.
E, böyle bir risk aldım ama artık e, bir daha ikinci de güzel olur inşallah.
Peki. Peki elinize kolunuza sağlık. Şimdi temizlik hakkında konuşalım. Onu, onu elinizdekini bırakıp koyun koyun kalsın öyle. Birazdan toplanırız zaten.